Öpüş. Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Merhaba demememiz şeyin var. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Kız gelsene buraya. Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Kıskanıyor. Sizi kıskanıyor. Ama, ama bir... Aa, sen çek. Bağırma bana. Babaya bağırılmaz. Uf. Heh. Rahatladın mı? Bakın buraları tıraş ettiler ve buraları öpebiliyoruz artık. Az önce yolda eve gelirken dolap aldım. Bakın şurada. Ben böyle yolda yürürken eskici arabalarına bakmayı çok severim, tamam mı? Yani işime yaramayacak bir şey olsa bile bakarım. Ne var diye bakarım yani. Gelirken de bir tane dolap buldum. Ve şansa <laughs> bakın ki adamdan daha önce bir dolap daha almışım. Adam dedi ki ben sana daha önce bir dolap daha sattım dedi. Evi tanıdı adam. Ve gerçekten de almıştım yani. Şurada dolap. Koleksiyon odası için. Güzel olacak herhalde. Umarım sığar. Nereye koyacağım bilmiyorum henüz. Birazdan yerleştirmeyi deneyeceğim. Kafamda bir yer var. Oraya sığarsa çok güzel olacak. Ama oradaki <laughs> eşyaları nereye koyacağım onu da bilmiyorum. Genel olarak bilmiyorum. Ne yapayım? Lök diye giriş yaptım ama. Tonks'u ısırdığım için ağzım tüy oldu. Ne var ne yok ya. İki hasbihal eyleyelim diye dedim ki bir vlog çekeyim de birazcık sohbet edelim ya. Ee, bugün yılbaşı ağacını kuracağım. Artık nihayet Kasım geldiği için ben yani bir Kasım'dan beri zor duruyorum. Çünkü yılbaşı ağacı ne kadar çok kalırsa ben o kadar mutlu oluyorum. Ben ışık çok seviyorum. Spesifik olarak ışıklı eşyaları çok seviyorum. E, yılbaşı ağacı da ışıklı bir eşya olduğu için yılbaşı ağacını da çok seviyorum. Bakın şuraya zaten süsleri taktım. Ee, birazcık ışıklar taktım. Onu da süsleyeceğiz. Yılbaşı ağacını da kuracağım. Sabah bir spora gidip geldim. Spora başladım. Ee, çünkü birazcık kilo aldım. <laughs> Üzerinize afiyet. Ee, spora başladım. İki hafta falan oldu. Neyse o zaman şimdi bir odaya gideyim, koleksiyon odasına. Ee, önce şu dolabı temizleyeceğim. Bir yakından göstereyim size. Yeri açacağım. Ee, nereye yerleştirdiğimi açacağım, yerleştireceğimi. Umarım olur. Ee, gelin bir dolabı göstereyim size. Bakın şimdi dolap bu. Burası aynalıymış. Aslında aynalı olduğunu görmemiştim. Başta sevmedim aynalı olmasını çünkü içindeki eşyalar görünsün benim için daha önemliydi. Ama sonra da aklıma çok güzel bir fikir geldi. Ron'un odasında da aynanın üzerinde Cuddly Cannons, Ron'un tuttuğu Quidditch takımının e, stickerları yapışık ve ayna böyle eski oksitlenmiş bir ayna. E, değiştirip cam taktıracaktım ama vazgeçtim böyle eskimiş olduğu için. E, o yüzden buralara birkaç tane e, sticker yapıştıracağım ve öyle dekore edeceğim. üç raflı, camlı rafları var. bir, iki, üç. Üst gö- görünmüyor. Altta da üç tane çekmecesi var. Koleksiyon odasında depolama alanı hiç yok. O yüzden bu güzel olacak. Gelin bakın bir. Şimdi koleksiyon odasında zaten böyle bir dolabım vardı. Bunu almışım işte o adamdan yine. Şaka gibi. Yani dönüp dolaşıp dolaplar beni buluyor. Bunun yanında böyle bir tane küçük kitaplık vardı. Ciltli kitaplar, Harry Potter kitapları, üzerine de Hogwarts vardı. E, dolabı buraya yerleştirmeyi planlıyorum. Diğer seçenek buraydı aslında. Girişte buraya yerleştirecektim.
Ama o zaman böyle girişi çok kapatacak, böyle çok yüksek olacak. Diğer dolabın boyu şu kadar falan. Biraz daha kısa. E, o yüzden hoşuma gitti. Belki ikisini yer değiştiririm. Bunu böyle alır, onu böyle alırım. Ama buraya yerleştirmeyi planlıyorum. Onu nereye koyacağım bilmiyorum. Bakalım. Ama o biraz daha küçük olduğu için yer bulabilirim diye düşünüyorum ona. Koltuğun yanında, arkasında falan bir yer bulurum diye düşünüyorum. Bakalım bakalım bakalım. Şimdi onu buraya buraya getireyim. Temizleyelim. Arkasındaki tablolar görünmeyecek sadece. Arkasındaki tabloları da kaldırırım yani. Tabloları asmaya yer bulurum bir şekilde. Şimdi dolabın çok güzel ama bir de kötü bir yönü var. Bu muhtemelen birkaç dolabın parçasıymış. Bir tarafı cilasız o yüzden. O yüzden bu taraf görünmeyecek bir şekilde yerleştirmeliyim. Ama güzel kısmı da bu tarafta bir tane delik var. Bu sayede dolabın içine kablo çekip aydınlatma yapabileceğim. Bu çok hoşuma gitti. Çünkü e, karanlıkta kalmayacak içine koyacağım şey. Ve içine muhtemelen büyük güzel bir şey koyacağım. Güzel. Ne koysam ya? Hogwarts'ı içine mi koysam acaba? Üstüne koymayı planlıyordum. Bu hiç planda yoktu. Gerçekten eve dönerken gördüm yani. Spordan eve dönüyordum. Bir baktım eskici arabasının orada böyle yan göz baktım, böyle bir dolap var. Dedim ki abi ne kadar? Ben koleksiyon odasındaki dolapların hepsini ikinci el aldım. Hatta sehpaları falan çöpten buldum. Ben çok severim ikinci el eşya değerlendirmeyi. Çünkü artık belli ki o eşya birisinin ihtiyacı değil ve bunu elinden çıkartmak istiyor. Ve benim ihtiyacım olabilir. Ee, o yüzden çok severim ikinci el eşya almayı. Özellikle böyle büyük eşya, mobilya, sehpa, şu bu almayı. Kim bilir bu kimindi, içinde hangi vazolar, biblolar vardı, hangi fotoğraf çerçeveleri vardı. Yıllarca evinde durdu. Şimdi geldi burada içerisinde Harry Potter eşyaları duracak. Ne alaka değil mi? Ama önce orayı boşaltıp bir oraya sığacak mı ona bakmak istiyorum. Bu Hogwarts'ı kırılmayacak bir yere kaldıralım. Bir şey diyeceğim, ben bundan kısa dedim. Bundan daha uzunmuş bu. Ya şimdi biraz kararsız kaldım. Ya çok kötü oldu diyemem. Ama wow, çok da güzel oldu da diyemiyorum. Dolabın rengi birazcık böyle farklı oldu. Yan yana koyunca farklı durdu. Ve boyutları birazcık, yani boyları birazcık e, aynıymış. O yüzden çok kararsız kaldım. E, çünkü alçak olması oraya bir hareket katıyordu. Yine arkaya üstte bilmem neye bir şeyler koyabiliyordu. Ama şimdi aynı boyda olunca ikisi yan yana olmadı mı diye düşünmeye başladım yani. Bakın. Baksanıza. Acaba Snape'in oraya alsam nasıl olur? Çok mu alakasız olur? Snape'i nereye koyacağız ama? İş çıktı başıma. Renk uymadı. Yani o beni birazcık şey yaptı. Bilmiyorum, ne diyorsunuz ya? Buraya mı alsam bunun yerine? Ama yüksek, çok yüksek ya. Yani çok kapatacak. Sağını solunu masanın çok kapatacak. Ben e, dolabı bu tarafa almaya karar verdim. Çünkü bu hiç içime sinmedi böyle. Yani ikisinin çok aynı boyda olması ve renk farklılığı hoşuma gitmedi. E, hem de niyeyse bilmiyorum, şu ikinci dolap bununla birazcık daha benziyor gibi de geldi, böyle daha oval hatları var. O yüzden onu buraya alacağım. Şuraya. Fantastik canavarların yerine. Ee, şunu kaldıracağım. Bunu da yana alacağım. Hadi alalım.
Bayıldım. Çok güzel oldu burada. Çok güzel oldu. Bakın. Ee, bu sayede ben yani biliyorsunuz oraya buraya bir şey asmayı çok seviyorum. Buraya da bir şey asabileceğim. Buraya da bir şey asabileceğim. Burası cilasız ama e, bir şeyler asıp kapatacağım zaten üstünü. E, bunu buradan kaldıracağım. Fantastik canavarlar şeyini oraya alacağım. Tonks geldi. Aşkım giremezsin buraya şu anda. Yer yok burada. Yer yok, yer yok. Hayır. Otur. Aferin. Otur orada, tamam mı? Bayıldım. Bu burada duracak. Evet, bakın onu oraya aldım. Fantastik canavarlar dolabının yanına aldım. Kim geldi buraya? Kim geldi? O popo ne o popo? O popo ne? Boylar farklı olunca oldu. Diğeri ikisi çok eşit olmuştu. Bunun üzerine bir şey koyabileceğim. İçine bir şey koyabileceğim. Bir sürü yerim olacak. İyi ki almışım. Bir de bakın. Işıklanınca daha da güzel olacak. Güvenin bana ya. Güvenin ya. Biliyorsunuz ki benim uzmanlık alanım oda yerleştirmek. Beni Instagram'dan takip edenler şu lanet olası cam filmlerin hikayesini biliyordur. Bunları internetten aldım. Yapışkansız yapışıyor dediler. Statikle yapışıyor dediler. Aa dedim güzel, cama da zarar vermez. Alayım. Yapıştır yapıştır düşüyor. Yapıştır yapıştır düşüyor. En sonunda koli bandıyla bantladım. Yerleştirdim ya. Keyfim yerine geldi. Şimdi ben bir bez getireyim de şunu iyice bir temizleyelim. Biraz pismiş. Aşırı ayran gönüllü biri olarak. Ayran gönüllü burada doğru kullanım mı? Ayran gönüllü biri ne demek ya? Heh, hevesi çabuk geçen. Şimdi ben buraya bir hevesle bunu yerleştirmeye başladım. Ee, başladım derken de şuraya Hogwarts'ı koydum. Bence çok güzel oldu. Normalde şurada duruyordu. Ee, şimdi buraya aldım. Işık da gelince çok daha güzel duracak. Ee, Hogwarts'ın yeri orası. Ee, resimli Harry Potter kitaplarını koydum üstte. Ee, etrafını dolduracağım. Ee, şuraya falan daha bir şey koymadım. Bir de ilk çekmeceye kablolarımı koydum. Ben burayı böyle birazcık yavaşça düzenlemek istiyorum yani. Çünkü hoşuma gidiyor, eğleniyorum. Şeye geçeceğim şimdi, salona geçeceğim. Yılbaşı ağacını kuracağım. E, ağacı kurduktan sonra bir daha buraya gelirim sanırım. Baksanıza yani kitaplıkların arkasındaki yanındaki şeyleri de çıkarttım. E, atacaklarımı atacağım, e, saklayacaklarımı saklayacağım ve e, güzelce yerleştireceğim. Evet, yılbaşı ağacını disko topunun altına koruyorum köşeye. E, en uygun yer orası çünkü evde. Bitki de çok uzadı yani, baksanıza.
Kış gelmesini birkaç sebepten dolayı seviyorum. İşte ağacı kuruyorum, yorganı çıkartıyorum falan, böyle evdeki depolama alanları açılıyor. Ee, bu evdeki en büyük sorun depolama alanı. Benim ya, hakikaten çok eşyam var. Bir de koleksiyon odasındaki figürlerin, şeylerin falan böyle e, atamıyorum. Kutularını atamıyorum. O yüzden böyle e, kışın alan açılıyor bana. Ağaç iki parça bir ağaç. Şimdi geldik en keyifsiz kısma. Dallarını ayırma. Tada! Ağacımız hazır. Çok güzel yani. Şimdi geriye kaldı süsleme. Ee, hemen süsleri getirip geliyorum. Gerçekten çok güzel süsüm var. Bakın size yeni aldım favori süsümü göstereceğim. Gerçekten çok güzel. Inside Out'tan bir süs. Kontrol merkezi şeklinde, bakar mısınız? Ve içerisinde de duygular var. Neşe, kaygı, tiksinti, üzüntü. Çok güzel. Bunu asacağım şimdi. İlk asacağım süs bu olsun. Bu en görünen ve şu, şuraya, tam olarak buraya asacağım. Bakar mısınız? Çok güzel. Evet, şimdi diğer süsleri asmaya başlayalım. Bakın bunlar benim kedilerim. Her gün geliyorlar böyle. Bu yemek bekliyorlar. Tonks da onları izliyor böyle. Ve hatta martım bile var arkadaşlar, bakın. O da geliyor. Onu da yere döküyorum. Ma. Afiyet olsun. Siz de böyle kapınızın önüne, camınızın önüne mama koyarsanız onlar gelir yer. Süslerim bunlar. İki tane Harry Potter'lı süsüm var böyle kitaplar şeklinde. Felsefe Taşı ve Sırlar Odası. Bunlar da çok güzel. Genelde süslerde böyle özel süsler değilse e, yakın renkler kullanmayı seviyorum. Benim süslerimde altın rengi ve kırmızı. Işığımda sarı. Onun dışında e, ahşap süslerim de var. Böyle bakın atlı karınca şeklinde. Ve penguen var. Bunlar ahşap süsler. Şimdi önümüzdeki hafta İngiltere'ye gideceğim. Orada da tam böyle yeni yıl dönemi olduğu için bir sürü yeni süsler, şunlar bunlar da vardır. Oradan da bir şeyler alırım. Yeni güzel şeyler alırsam da paylaşırım sizinle zaten. Evet, bütün süsleri astık. Geriye bu zincirler kaldı. Zincirler birden ağacı çok dolu ve güzel gösteriyor. Ve süslerim her sene biraz daha azalmış gibi geliyor. Yeni süsler alacağım. Önce bu zincirleri, sonra da önce ışıkları. Önce ışıkları. Aslında önce ışıkları takıp sonra şey yapmam lazımdı. Ters yaptım. Şu üstten başlayalım önce. Bakalım. Çok kötü bir şey olmuş. Işıklarımdan bir tanesi kopmuş. Ve ben çok ışık severim. Şimdi şunu yerleştireyim.
Ağaç şu anda böyle görünüyor. Şu sarı boncuklardan bir tane daha vardı, onu bulamadım. Bir tane daha alacağım altlara doğru asmak için. Bunun böyle dallar arasında sallanması falan çok hoşuma gidiyor. Bir de ışık almam lazım tekrar ya. Of! Ve süs. Çünkü her zaman daha fazla süs lazımdır. Ve o zaman tada! Ya ağaçta bir sıkıntı var. Yamuk duruyor ve ayarlayamadım. Ayağında bir sıkıntı var. Böyle durması lazım. Ama böyle duruyor. Çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Uzatma kablosu da bulamıyorum. Şu an çok dertliyim. Ben pes ediyorum şu anda. Çok acıktım. Saat kaç oldu? altı. Bir yemek yiyeyim. Akşam İlaydalara gideceğim. Ee, bir şeyler oynayacağız, oturacağız, sohbet edeceğiz. Bir de içeriye gidelim. Ya burayı ayrı dağıttım. Bütün ev topluydu sabah. Burayı ayrı dağıttım. Bitmedi. Bakın hemen de buraya şey yapıştırdım. Newton aranıyor <laughs> afişini. Burası tam bir fantastik canavarlar köşesi oldu. Çok canım sıkıldı ağacın yamuk olmasına. Böyle şeyler benim için var ya, yani şimdi onu düzeltene kadar rahat yok bana. Ama daha ışıkları yanmadan bile ne kadar güzel duruyor. İnsanlığın en gelişemediği konu sanırım uzatma kablosu. Şunun çirkinliğine bakar mısınız? Bu ne? Bir de şuna bakın. Çok güzel. Sarı hem de. Çok güzel. Şuna bakın. Şimdi ee, sadece ışıkları yakmak için uzatma kablosunu uzatma kablosuna takıp çok uzun bir kablo elde edeceğim. Takıyorum. Tak. Taktım. Yandı mı? Yandı. Ne kadar az ışıklı oldu ya. Çok az ışıklı oldu. Ben çok ışıklı severim. Mecburen, ay ne güzel görünüyor. Bakar mısınız? Ben gerçekten ışıklı eşyalara bayılıyorum. Yani nasıl anlatabilirim? Bakın şurada ışıklı bir şeyler var. Şurada ışıklı bir şeyler var. Hem de yanıp sönüyor. Şurada ışıklı bir şey var. Şurada ışıklı bir şey var. Lava lambaları. Buradaki ampulü bitti. Ee, bayılıyorum. Işıklı eşyalara bayılıyorum. Ama ağacım ciddi yamuk. Bulacağız çaresini. Hayatta her şeyin bir çaresi vardır. Bunu unutmayın. Bazı şeylerin olmayabilir ama çoğu şeyin vardır. Tamam, ben yemek söylüyorum önce. Falafel söyleyeceğim. Yemek gelene kadar burayı toplayayım. E, dağınık kalmasın. Ben sürekli vloglarda ev topluyorum değil mi? Bir şey değil mi? Ben sadece vloglarda ev toplamıyorum. Ben sürekli ev topluyorum. O yüzden vlog çektiğimde de ev toplamak durumunda kalıyorum. Ben günlük hayatımın bir parçası benim ev toplamak. Bir saniye boş durmuyorum. Mesela çalışıyorum ya bilgisayarda. Yoruldum, mola vereceğim ya, ne yapıyorum biliyor musunuz? Gidip ev topluyorum. Şimdi böyle anlatınca şey gibi oldu ama neyse, öyle değil, o kadar da abartıyorum. Biraz. Tonks nerede lan?
İçeride yatıyor herhalde yatakta. Çok seviyor yatakta yatmayı. Kadraj çok güzel oldu. Benim buradan gidesim gelmiyor yani. Işık ışık ışık. Keşke şöyle olsa. Dokun topla olsa değil mi? Tamam olsun hadi. Toplamak için dokunun. Şuraya dokunun, tamam mı? Şu boşluğa. Toplamak için dokunun. Evet, salonu topladım. Ağacı da düzelttim bu arada. Artık düz görünüyor. Ve çok güzel görünüyor. Altına da örtü örtüp kutular koydum böyle. Ee, hediyeler gelecek araya. Mutfak penceresinin oradaki şeye de bir şeyler takacağım. Ee, şöyle minik çanlar var. Bunlardan takacağım buraya. Bunu bu arada Ikea'dan aldım. Çok kaliteliymiş. Reklam değil. Yani bunu buraya takmak için o kadar oynadım ki ama bir tane bile dökülmedi. Ve bunların dandikleri de çok dandik oluyor yani. Bu bayağı gür, bayağı güzelmiş. Ee, eğer istiyorsanız bakabilirsiniz. Ah, yemeğim geldi. Muhtemelen ilk yılbaşı ağacını ben kurdum şu anda. Ama ne yapayım, bir tane TikTok sesi var ya. It's time! İşte o ben. Yani bayılıyorum yılbaşına, ne yapabilirim? Ama öte yandan bir Ocak bitsin hemen kaldırırım. Hemen. Böyle iki Ocağı beklemem yani. bir Ocak'ta, iki Ocak doğum günüm çünkü. Doğum günümde ağaç mı kaldı? Yemeğim geldi. Falafel bowl söyledim. Çok güzel görünüyor. Ee, şimdi, şimdi geldik ve şimdi geldik koleksiyon odasına. Ee, saat yedi. sekiz, sekiz buçuk gibi çıkacağım evden. Biraz bir saatim daha var yani. Ee, şimdi bir saat burayı böyle. Onu oraya koyarım. Onu oraya koyarım. Bir şeyler yaparım. Ee, en azından ortalık birazcık açılır. Evet. Nereden başlasak? Bir şey diyeceğim. Dolabın içine ışık taktım ve o kadar güzel oldu ki. Şuna bakın. Altta Hogwarts duruyor. Üstte henüz daha bir şey koymadım. İnanılmaz oldu. İnanılmaz. Işığı direkt böyle yerleştirdim. Philips Hue bu. Ee, reklam değil. Her şeye demek zorundayız artık. Ee, burada da işte fazla D V D'lerim, kitaplarım, bilmem nelerim, şunlar bunlar var. Çok güzel oldu yani, depolama alanı üstün aynalı olması çok iyi oldu. Ve daha stickerlar falan da yapıştıracağım aynaya. O da, orası da bitmedi. Ama alt taraf çekmeceler de doldu şimdiden. Harika oldu. Harika. Harika. Işık kapanınca nasıl duruyor? <gasps> Ay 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 İnanamıyorum. Bakın burada bunlar ışıklı. Burada bunlar yanıyor. Çok güzel oldu.
Oyun bu. Akıl hastanesinde bir cinayet işlendi. Tamam mı? İki grup olarak biz buradan sizin grubun şeyi sensin. Ne onun adı?
Kaptan.
Kaptanı sensin. Burada itiraf mektubu var. Yani cevap burada. Buraya bakarsanız
Ben bunca yıl Serap Ezgü boşuna izlemedim.
ben de Müge Anlı. Takım oyuncularının buna bakmaması lazım.
Tamam.
Sana emanet, tamam mı?
Tamam.
Monopoly oynar. Kişilerin kaderini belirle.
Konuşkan hali diyebiliriz. Serra.
Saat.
Gerçekten.
Satranç.
Bütün çizimi nerede?
Sizin grup roket gibi maşallah.
Başka yok mu bunlardan?
Doğru. Bizi yalnız bırakır mısın grubumdan lütfen?
Eski haftada üç telefon kullanım izni verildi. Daha güzel bir dille anlattım. Doktor diye bir davranış. Görevliyi çağırıp sakinleştirici iğne yapmam gerekti.
Tamam, durun.
Oğlum bizi izliyor ya. Bir şey
Beni gör.
Murat Taner'i azmettirdi. Çünkü Murat gazeteci ve bu lobotomi olaylarını ortaya çıkarmak istedi.
Zehra, diğeri hayır.
Elizabeth.
Hayır, Trump'la görüşen kız kim?
Gelmeyin. Nerede buldunuz mektup açacağını? Eksi birinci katta mı? Ama ben o... Yeterli. Herkes şey desin. Şimal.